Elifçim kayda başladık.
Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birinci olma yolunda ilerleyeceğiz. Fakat hiç birinci olamayacağız. İnşallah oluruz.
Çok hızlı konuşuyorsun. Çok.
Hehe. Baba kapatıp bir daha açsana.
Hayır hayır.
Çok hızlı konuştum ama hadi.
Olabilir.
O tarafları sil, tamam mı? Olur mu baba?
Babacığım sen oyununu oyna, boş ver. O tarafa fazla yaklaşma. Ses var mı sende?
Silah veren mi?
Ver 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 ver.
Var.
Ver bir tanesini ver. Hadi acele et acele et.
Tamam al bu, al bu.
8. Tamam hadi gidelim gidelim gidelim.
Gelecek mi?
Geliyorum.
Arkadaşlar çok hızlı konuştuğumdan dolayı özür dilerim. Çok hızlı konuştum. Özür dilerim. Baba dur. Heh. Çok hızlı konuştum. Bayağı bir hızlı hem de.
Ben kit basacağım şurada.
Ya şunu. Sen kit bas. Ben de silah varayım. Ya bunu değil de, bunu değil de. Ben bunu alacağım. Ya da bunu alayım. Baba gel, burada şey var. Silahının mermisi var.
Gel gel gel. Boş ver gel.
Baba bekle, yanına geliyorum. Çok açıkta geziniyorsun. Adam sıkıyor.
Şurada adam var.
Tamam.
İçeri girdim.
Bekle baba.
Karşıya geçiyorum.
Ortayı açmışlar. Adam var, adam var, adam var, adam var. Burada yukarıda var da yukarıda var. Bekle baba bekle. Sen orada dur, ben burada, geliyor adam.
Help!
Adam oradaymış baba, adam şurada.
Help!
Bir tane iki tane.
Aa, beni de alın. Tamam beni de alın.
Ya niye alıyorsun babamı ya? Vur artık.
Vazgeç desen ya Elif.
Vazgeç gelmedi. Heh. Baba şuraya atlayalım mı? Hospit'e bak.
Atlayalım.
Tamam. Hı. Ay dur, ben parmaklığımı almayı unutmuşum. Neredesin baba? Bana doğru gel.
Şurada
Sen bana doğru gelsene baba.
sen bana doğru gel.
Ben parmaklığımı giyiniyordum.
Burada 3 tamam 3 tane şey var şurada. Hangar var, oraya girelim.
Baba orada fişek olması lazım. Fişek olması lazım orada.
Bakıyorum. Sana mı sıkıyorlar?
Herhalde evet. Keskin nişancı.
Geleyim mi?
Bayağı bir keskin nişancı. Bence gel. Gördüm adamı. İşaret atıyorum.
Marked a location.
Ha, ta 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 yap. Ta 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 yap.
Hani
Sen de gel, sen de gel.
Watch out!
Çok kolay değil. Kolay asla değil. Hı?
Watch out!
Baba pek fazla gitme oralara. Adamlar çok. Ya of. Çekirdek kuruluyor. Biz hala daha buradayız. Keşke buraya atlatmasaydık.
Kim atlattı buraya?
This ends now, Megatron.
Ne?
Prime still breathes. How tedious.
Semet Aydın.
Sende şey var mı? Kaykay var mı?
Kanka vereyim ya.
Vay bende var ya. Gidelim hadi gel. 8x dürbün var. Lazım mı?
Değil. Burada da kitler var. Oha, bunları kim bırakmış buraya?
I got supplies. Marked a location. I got supplies. I got supplies.
Hadi gel gel. Tenekelere gidelim.
Baba gel al.
Gel.
Neredesin?
Tenekelere gidiyorum gel.
Tenekelere. Teneke ne baba?
Gel şimdi görürsün. Konteyner lava ya.
Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Du. Soya.
Baba.
Efendim.
Bu ne?
I got supplies.
Bu acil tahliye. Bunu kurduğun zaman uçak geliyor.
Sen al bunu.
Uçağa tutunup gidiyoruz. Benim çantada yer yok. Gel gel hadi gel gidelim.
Ben aldım, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz gel.
Deneyeyim mi bir kere?
Şimdi değil, şimdi değil.
O adamı gördüm, adamı gördüm, adamı gördüm. Bas bas bas, adamı bas, adamı bas, adamı bas. Raşla raşla raşla. Burada da bu var. İki tane var.
Al beni aldı, beni aldı. Al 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 al. Elif vur onu, vur onu, vur onu. Elif al, Elif, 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 Elif gel. Yok yok.
Selamun aleyküm.
Helal lan, helal lan. <laughs>
Allah'ın selamını almadı. Hı.
Aleyküm selam.
<laughs> Sana demedim, şey dedim. Şu şey yok mu vurduğum adam? Baba gel gel, burada her şey var.
Olsun kimse almazsa adam geliyor. Geldi.
Gördüm. Sen ne yapıyorsun orada sen? Sen beni vuracaksın. Arkaladım adamı. Uy, adamı arkaladım vay be. Bende ne yetenekler varmış. Ne oldu? Oldu. Baba nasıl oynuyorum görüyor musun?
Evet. Sis bombalarını atayım ya.
Baba bu arada şurada şey var, gel yanıma. Baba gel.
Marked a location.
Gidiyorum.
Aç. <clears throat>
Marked a location.
Adamımız buralara bir şeyler bırakmış. Baba acil tahliye çantasına bakayım mı?
Gel kullanacaksan gel hadi gel. Kullanalım gel.
Ama uçağa binmeyeceğim.
Uçağa nasıl binmeyeceksin?
Ama sen de bir insana, sen binemiyor musun?
Tamam ikimiz biniyoruz gel gel.
Gerçekten mi? <laughs>
Ver. Kullan de.
Tümünü bırak dedim. Kullan yok ki.
Ha, şey bu.
Ha varmış.
Ben şurayı sisleyeyim de.
Sen de bin. Sen de bin.
Dur dur dur, daha değil. O bir şey çıkaracak şimdi. İp çıkaracak bize. Abi biz alanın tam ortasındayız aslında.
Sadece denemek için diyorum zaten.
Tamam ekle de. Gel gel yanaş ekle de.
Nereden diyeceğim?
Ekranına çıkmadı mı ekle diye.
Hayır.
Uzaklaş bir daha yaklaş. Bak şimdi zamanda olacak, bak ben uçacağım ha.
MS. Baba MS 600 677 diyor, MS diyor.
Dedim mi? Tamam geri geliyorum hadi.
MS. Hadi MS. Ya sen de tam ya MS ya. Sonunda düştü. Ya baba ben senin bindiğini bile görmedim ya.
Senin MS kaç şimdi?
Şimdi 20 oldu.
Tamam.
677 idi daha demin.
Bir şey Wi-Fi'yi bir açıp kapatalım, bir yere pusalım.
Yok gerek yok, gerek yok. <laughs>
Şurada kaldırma var. Kaldırmaya doğru gidelim mi?
Gidelim. Orada adam kasarız. Adam mı geçti şuradan, bana mı öyle geldi?
Marked a location.
Nereden?
Adam geçmedi değil mi baba şuradan?
Ha, görmedim.
Kapı açık. Evin kapısı açık. Bak.
Bak evlerin kapısı açık pek.
Tamam, burada araba vardı zaten. Arabayı da götürmüşler ya. Birileri bir daha önce gelmiş buraya.
Kaldırıp gitmiş. Baba ortaya gitsene.
Burada bir şeyler olmuş.
Birbirine girmişler.
Aha, uçuyor biri. Uçuyor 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 uçuyor.
Nerede nerede nerede?
Önünden geçti.
Hasar da veremedik ya.
Verdik verdik.
Baba bekle ben vurayım mı? Ya da sen vur. Şimdi sese herkes gelir. Değil mi?
Olabilir.
Değil mi?
O bu taraftan uçup geldiğine göre birilerinden mi kaçtı acaba?
Bence de. Ya birini kaldırmaya gidiyordur, birilerinden kaçıyordur. Aa, arabalar arabalar var her yerde. Ne olmuş burada be?
Savaşmışlar.
Adam var, adam var, adam var.
Nerede?
Marked a location. Marked a location.
Arabaya bindi, arabaya bindi, gidiyor arabaya. Kaçma ulan. Selamünaleyküm kardeşim. Kaçma lütfen. Kardeşim. Bak biz de alana gidiyoruz ama kaç.
Kaldırmaya gidiyor. Hazır ol. Tenekelere gidiyor. Sıktın mı?
Vurdum.
Helal, bir tane de araba geldi. Buggy geldi.
Buggy'de iki kişi var.
Aldın mı?
Aldım aldım. Aldım adamı.
Paraları mı topluyormuş o? Nerede o?
Şurayı açtı.
Hı.
Marked a location.
Şurayı açtı. Topladı her şeyi. Sonra şuraya senin olduğun yere saklandı. Arkadaşlar görüyorsunuz bir dakikada 8 kill aldım. Ve 17. Aa, adam sıkıyor. Dur dur dur, gördüm adamı, gördüm.
Kaç kaç, içeri kaç, içeri kaç, içeri kaç, içeri git, içeri gel,
Allah.
Marked a
Burada.
içeri gel, içeri, içeri gel.
location.
Şimdi dibimize geliyordur o.
Kenara çekil, cam bas.
Baba bak yavaş yavaş çık. Yavaş yavaş çık. Adamın nerede olduğunu gördüm ben de.
Adam bu şurada.
Marked a location.
Nerede? Gelecek mi? İşte adam oradan vurdu beni.
Ha burada, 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 burada.
Sen misin uçan? Seni almadı değil mi? Sen onu almışsın. Arkadaşlar 12 kişi kaldı. Birincilik bekliyorum. 10 kişi kalmış. Bizden birincilik bekliyorum. Sence?
Başlığını aldım.
Bas baba bas baba bas. Selamun aleyküm kardeşim. Biz sana bir şey yapmayacağız. Babam seni alacak. Ben seni oyalarken babam da seni yandan aldı. Buna takdir denir, taktik denir. Bu taktiğe de baba kız taktiği denir. Ve ortaya gitme zamanı gelir.
O bir dakikada 8 kilo aldım ve şu an 8, hayır, 9 kişi var. Baba bir şey söyleyeceğim. Sence birinci olur muyuz?
Bilmem. Bakacağız.
Araba geldi.
Nereye geldi?
Duymadın mı sesi?
Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Gördüm. Ama güzel oynuyor. Baba kız taktiği. Baba kız taktiği.
Öldü.
Bir tane daha var.
Oo, Megatron geliyor. Nereden geliyor? Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Allah baba içeri gir.
Gel şu eve gir, şu eve gir, gel.
Hangisi baba hangisi? Baba gir gir gir, çıkma baba, çıkma çıkma hiç çıkma.
Ha, vuruyor, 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 vuruyor. Gel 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 gel. Oradan çık, gel buraya gel.
Allah. Dur baba duracağım bakayım dur. Baba lütfen lütfen.
Buraya gel, buraya.
Ölmeyelim. 8 kişi kaldı. Ama Megatron vurur ki bizi. Neredesin sen?
Bizi nereden vuruyor bunlar? Dur kenara çekil. Pencerelere gözükme. Canın azsa can bas.
Baba baba keşke atmasaydın sizi. Sen niye attın?
Can bas, can bas. Boş ver.
Megatron geldi.
Gelsin lan gelsin.
Sıkıyor.
O sıkmıyor bize.
Megatron da var ama. Baba sen sıkma, iz belli etme. Megatron koşuyor.
Dur o değil. Megatron değil. Ben adam arıyorum ya. Biri bize sıktı.
İşte Megatron geliyor. Megatron'un içindeki de adam değil mi?
Ha bak şurada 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 şeyde çatıda. Bak yat bir yere yat.
Nerede çatıda? Magdalene Station.
Ya adam vuruyor beni, dur.
Hadi Megatron baba. Şunları vur be baba. Bizi vurma ama. Bekle baba.
Ya ayak durmasana.
Ne sıkıyor bu ya?
Sen ayarla.
DBS var.
Tamam sen dur ayarla.
Neyi ayarlayayım baba?
Ben adama gidiyorum.
Ben de geliyorum. Yalnız kalamazsın. Optimus yok mu? Optimus'u öldürmüşler mi? Baba dur baba. Baba çık baba çık. Gördü Megatron.
Görsün lan.
Bizi gördü mü? Korkuyorum.
Bak biri sıkıyor bize bak. Pencerelerden uzak dur. Aa, alan gelmiş Elif. Mecbur gideceğiz. Adam var.
Help!
Abi.